Konsere koşuyorsunuz.
Güzel güzel, gayet keyifli. Tabii yani bu özel günler bizim için genellikle sahnede geçen günler oluyor. Kıbrıs'ın ayrı bir yeri var benim için. Hakikaten Kıbrıs'ın ayrı bir yeri var yani. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bütün Türkiye için çok ayrı bir yeri var. Benim için de burada çok yakın benim dostlarım var. 25 seneyi buldu dostluğumuz. Ben arada sırada tatile de geliyorum. Hatta çocukları da getiriyorum buraya. Onun için Kıbrıs'ta her verdiğim konser benim için çok özel oluyor. Çok da eğlenceli geçiyor genel olarak. Burada bugüne kadar hiç böyle ay Allah ya çok tatsız geçti falan dediğimiz bir konser olmadı. Çok şükür inşallah. Tahta bulun. <laughs> Bu akşam da güzel geçecektir.
Bundan sonrası için neler yapıyorsunuz? Yazın konserler olacak.
Evet, devam ediyoruz konserlere ama bu arada haftaya 7'sinde ayın yeni şarkı çıkıyor. Ondan sonra sürpriz bir şarkı. Ondan sonra onu inşallah bu hafta başı duyuracağız. Cuma günü de yayına girecek kısmetse.
Yaz şarkısı mı, hareketli mi? Slow mu?
Vallahi işte güzel bir şarkı, güzel güzel olur. Ya yazın da olur, kışın da olur. Öyle bir özelliği var şarkının.
Çok sıcak tarzında bir şarkı çıkacak mı efendim?
<laughs> Hayır, sıcak değil ama ben klipte böyle sıcağa göndermeli bir iki şey koymayı düşünüyorum. Bakalım inşallah yapabilirsek. Kemal'le öyle konuştuk. Kemal Başbuğ çekecek. Bu arada Oğuzhan Koç ve Çağrı Telkıvran şarkısı.
Tamam.
Onlara da çok teşekkür ediyorum. Şahane bir şarkı yaptılar.
O zaman hareketli bir şarkı olacak gibi oluyor.
Oynak diyelim. <laughs>
<laughs> Evet. Peki bayramlarda, yılbaşlarında sanatçılar hep konserden konsere koşuyor. Onu daha sonra tatile dönüştürüyor musunuz hemen? Çalıştım ertesi telafi edeyim.
Yok. Yok, ben ya şöyle zaten ben şimdi buradan sonra gideceğim, hemen klibi çekeceğim. Ondan sonra oradan da çocuklarımla tatil yapmaya devam edeceğim. Ya zaten geçen hafta çocuklarlaydım. Ondan sonra annelerindeler. Şimdi ben geldim, çalışıyorum. Bu iş güç koşuşturmacıdan sonra tekrar gideceğim. Onlarla tatil yapacağım. Sonra tekrar İstanbul'a gelip konser yapacağım. O boşlukları hep çocuklarla tatil yaparak geçirmeyi, tabii arkadaşlarımla da görüşmeyi şey yapıyorum, önemsiyorum.
Peki tatil planlarınızı çocuklarınızın isteğine göre mi yapıyorsunuz, siz mi belirliyorsunuz? Sizden ne tür talepleri oluyor?
Yani aslında çocuklar Çeşme'yi, ben zaten Çeşmeliyim. Yani annem rahmetli İzmirliydi. Dolayısıyla bizim İzmir'de çok akrabamız var. Bizim çocuklar da şans eseri benim kuzenlerimin çocuklarıyla aynı yaştalar. Onlar akran olunca dostlukları oluştu çocukluktan, bebeklikten itibaren. Dolayısıyla orada olup onlarla vakit geçirmeyi sevdikleri için anneleri de sağ olsun orada ev tuttu. Böylelikle yazları çocuklar da Çeşme'de oluyor. Elbette onların fikirleri bizim için çok önemli yani.
Kıbrıs'tan bahsettik. Burada bir mülkünüz var mı? Yazlık ev falan yatırım yaptınız mı Kıbrıs'ta?
Hayır ama buradaki dostlarım hep istiyor öyle bir şey yapmamı. Belki ilerleyen zamanda olabilir. Bir de buradaki dostlarım aslında benim bu işi yapan arkadaşlarım. Ama ben nedense Kıbrıs'ta düşünmedim öyle bir şey bugüne kadar. Ama belli olmaz ilerleyen zamanda ne olacağı tabii.
Evet.
Var arkadaşlarımız burada yatırım yapan.
Evet, çok güzel. Babanızı da kaybettiniz. Başınız sağ olsun. Tekrar bu yaz, yani bu ilk bayram, babasız bayramınız,
Sağ ol, eksik olma. Yani şöyle, biz geçirdiğimiz, sağ ol eksik olma, geçirdiğimiz bayramlara yad ediyoruz.
başınız sağ olsun.
Öyle hatırlamayı tercih ediyorum. Hani babasız bayram, annesiz bayram, hayat bu. Doğum kadar doğal bir durum ölümde ama ben onların olmadığını anarak değil de onlarla geçirdiğim bayramları anarak, hatırlayarak geçirmeyi bayramı tercih ediyorum. Onlar da öyle insanlardı zaten, öyle isterlerdi büyük ihtimalle.
Çok sevilen bir dizidesiniz. Ne zaman başlayacak çekimler? Neler?
Büyük ihtimalle Ağustos'un sonlarına doğru başlar, 20'si itibariyle başlar diye düşünüyorum. Ama daha bir konuşma olmadı açıkçası. Yani ben de bilmiyorum ne zaman başlayacağını.
Sizin için nasıl bir sezondu efendim? Nasıl bir...
Yoğun, yoğun. Yani iki iş.
Yani özellikle dizi çok ön plana çıktı.
Evet. Yani şöyle oluyor. Ben mesela birini yaparken öbürünü biraz daha geri plana çekiyordum ama bu sefer çok ikisini de önemseyerek yaptım. Yeni şarkılar çıkarttım tam dizi yayınlandığı sıralarda. Yine konserlere devam ettim. Ondan sonra tabii ki çok yoğun bir konser programına giremiyorsun. Mesela turne yapamıyorsun çünkü dizinin her hafta muhakkak olman gereken günleri var. Ona göre ayarladım konserleri de. Ama ikisini de yaptığım için yoğun bir sene geçti. Şimdi hani bir taraf durdu biraz, sakinleşti. Mesela karşılaştığım insanlarla iyi tatiller diyor. Evet dedim yani. Oyuncu Emre Altuğ tatil yapıyor da şarkıcının tatili yok maalesef. O hani 365 gün 6 saat emrinize amade şarkıcı.
Evet. Gündem demişken Afra'nın da bir yaz fotoğrafları çıktı. Çok yorum oldu.
Basılmışlar.
<laughs> Evet.
<laughs> Vallahi ben de medyadan gördüm. Ondan sonra yani ben de fotoğrafları gördüm. Onun haricinde bir şey görmedim ve konuşmadım da açıkçası. Bilmiyorum ne olduğunu. Benim bir yorumum olmaz bu konuyla ilgili.
Yakıştırdınız mı efendim?
Onlar her şeye yakışırlar.
Gazetecilerden şikayetçi olmuş efendim Afra Hanım.
Öyle mi?
Evet.
Niye?
<laughs> Niye çektiniz falan gibilerinden. Sizin böyle gazetecilerden böyle...
Biz de zamanında şikayetçi olduğumuz olmuş.
<laughs>
<laughs> Zamanında, yani şimdi bir şey söylemeyeyim tabii ama yani tabii sonuç itibariyle şöyle bir gerçek var. Ya umuma açık bir yerdeysen o zaman gazeteci de çekiyor. Çekebilir de yani yakalarsa bu bir gazetecilik başarısıdır. Ben uzun zamandır da bu kadar iyi bir paparazzi hareketi görmemiştim açıkçası. Bizim zamanımızda vardı, sonra bir durdu. Ama yani sonuç itibariyle bu iş karşılıklı biliyorsunuz. Yani ünlü olmanın, daha doğrusu başarılı olmanın yan etkisi ünlü olmak bizim işimizde. Onun da yan etkisi bazen istediğin, bazen istemediğin haberlerin yapılması. Bu haberlerin doğru olması her zaman tercih ettiğimiz şey tabii.
Gözde Hanım'la da sizin haberleriniz çıktı bu arada.
Evet, bir yakıştırma oldu ama onun açıklamasını biz yaptık yani.
Ayakta.
Öyle bir şey yok. Biz Gözde 20 sene buldu arkadaşlığımız yani. Çok eski dostum. Bir de güzel bir ikili olmuşuz demek ki dizide.
Evet.
Ona şey yaptık biz de, yorduk. Açıkçası Gözde'yle yakıştırılmak benim için çok güzel bir şey ayrı. Gözde hem çok yeteneklidir hem Güzel bir kadındır ama bizim arkadaşlığımız her şeyin önünde onunla.
Siyahlar çok yakışmış efendim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bunun bir de üstü var, onu sahnede giyeceğim ama.
Siz kendiniz mi seçiyorsunuz kıyafeti son olarak onu sorayım.
Hayır, sevgili Beyza var. Beyza Doluca o benim stilistim. Genellikle konserlere çıkarken o ayarlıyor kıyafetleri. Ya da fotoğraf çekimi ya da klip çekimlerini o ayarlıyor.
Peki, çok teşekkür ederiz. İyi
Çok teşekkür
Ben teşekkür ediyorum.
bayramlar dileriz.
ederiz.
İyi bayramlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.